Tamam, kötü şeyler geliyor. Bana ama bilgi, simülasyon. Serang Provizyon Banten, Samarinda Balikpapan Kalimantan, Konstrüksiyon, Natalie Holloway, Beth Holloway, Dave Holloway, Natalie Portman, Amanda Nicole Martinez, Robert Pendergrast, Japonya, Endonezya, Vietnam, Hindistan, Yeni Zelanda. Ok Konstrüksiyon, Nasılsın Auckland, Queensland, Queensland, Queensland Auckland, Queensland, Simülasyon, bilgi için tıklayınız. Cumhuriyet Nauru, Nauru, Nauru Nauru, Grönland, İzlanda İrlanda, Yeni Zelanda, Avustralya Avusturya Portekiz, Brezilya Peru, Saigon, Vietnam, Bükreş Romanya Moğolistan, Birleşik Krallık, Amerika Birleşik Devletleri, Nepal Bangladeş, Çin, Tayland, Laos, Hu Jintao, Xi Jinping. Kanal abone YouTube, yorum bu video bildiri.